Arkadaşlar yine hep birlikte yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi'nin yarı finalini oynayacağız. Fenerbahçe F C Barcelona'ya karşı oynayacağız. Bu maç tabii ki de FIFA'da, yani artık FIFA değil de E F C yirmi dört ya da yirmi dörtte oynayacağız. yirmi dört diyelim, Türkçe olsun. Şimdi maça başlayalım. Arkadaşlar şaşırmayın. Monitörümde ses, sesim yok. Yani sesler gelmiyor. Sesim yok derken sesler gelmiyor. Monitörümde. Ses açık değil. Şu an öyle bir sıkıntım var. Nasıl ol-, olacağı belirsiz. O yüzden şu an videoyu çekiyorum. Oyunu oynayacağız. Maçı inşallah kazanacağız. Ben de sizi maçı böylelikle göstermiş olacağım. Ve oyunda ses gelmeyecek ama benden ses gelecek diyelim. Ben konuşacağım. Ve bu maç Fenerbahçe stadında oynanacak. Yani tabii orijinal, orijinal Fenerbahçe stadı değil. Saraçoğlu stadı değil ama yani E F C'de, E F C yirmi dörtteki Fenerbahçe stadı böyle diyelim. Ama Fenerbahçe'nin stadına çok yakın duruyor. Çok yakın. Çok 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 benziyor yani. Fenerbahçe'nin ilk on biri. İlk on bir kadrosu. Şimdi bir fotoğraf çekili-, çekiliyor Fenerbahçe. Bunlara bakmamıza gerek yok. Maçı başlayalım. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Biraz daha öne atmak istedim aslında. Ozay Samuel'e gitsin istedim aslında da olmadı. Neyse, bastıra bastıra kazanacağız inşallah bu maçı. Abi ne yapıyorsun ki la orada ya?
Evet. Evet Fred. Hadi Fred. Hadi. Federico geliyor. Geldi. Atamadık. Maalesef. Aldı topu. Djiku aldı. Mert Hakan Yandaş alıyor. Dušan Tadić aldı topu. Faul abi. Bu ne ya? Ver faulü hemen. Kırmızı kart. Ben sarı kart diye bekliyordum arkadaşlar ya. Evet Szymański. Evet. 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 Zaten oradan gol atamazdım. Arkadaşlar yanlış oldu. Kusuruma bakmayın. Bastırıyoruz. Hadi İrfan Can Kahveci. Evet. Çok güzel. Bastır bastır bastır. Evet. Evet. Federico geçit vermiyor. Edin Dzeko geliyor. Geliyor, bastırıyor, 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 bastırıyor. Arkadaşlar. Gol. Ah, arkadaşlar. Gol gelecek. Arkadaşlar bekleyin. Hiç merak etmeyin, gelecek. Bu, bu maç kazanacak. on bir ona karşı oynuyoruz ya. on bir ona karşı. Gol arkadaşlar. Edin Dzeko gol attı. Gol, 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 gol. Fener hepinizi yener. Gol. Evet, gole bir bakalım. İnceleyelim nasıl, nasıl golü attık. Evet, sağ köşe tak gol.
Edin Dzeko gol. Gol, gol, gol. Devam arkadaşlar. Devam, devam, devam. Kazanmaya devam. Bugünkü maç yarı final. İnşallah finale kadar geliriz. Finalde kazanırız. Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırırız inşallah. Böylelikle Fenerbahçe'ye Avrupa'da büyük yerlere taşlandırırız inşallah. Hadi bakalım. Aa, görüntü. Şimdi görüntü böyle iyi olması lazım. Benim hatam, benim hatam. Evet. Szymański hadi. Ver pası. Al Tadic. on bir ona karşı oynuyoruz ya. Bir iki gol gelmesi lazım ya. Zor rakip sonuçta ama bir iki gol gelmesi lazım. İlk yarıda. İlk yarıda bir iki gol bekliyorum. İkinci gol geldi arkadaşlar. Gol, gol, gol. İkinci gol. Edin Dzeko. Yine Edin Dzeko. Yine Edin Dzeko. Yine Bosnalı. Yine Bosnalı. Yine Sarajevo'dan Bosna'da attı. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Gol, gol, gol. Yine sağ köşe. Yani sağ üst köşe. Çok güzel bir gol. Beklediğim gibi gidiyor maç. Ve şu kırmızı kart çok güzel oldu bizim için. Tabii ki de karşı takımın F C Barcelona'nın performansı düştü. Bir kişi daha az performansı düştü. Ama yine de çok güzel oynuyorlar. Çünkü büyük takım sonuçta. Büyük takımlar az kişi bile olsa iyi oynar ve iyi mücadele etmeye devam eder. Hep böyledir büyük takımlarda. Fenerbahçe her zaman Şampiyonlar Ligi'nde oynamaz. Barcelona her sene oynar Şampiyonlar Ligi'nde. Hemen hemen her sene, her sene. O yüzden çok mücadeleleri var ve biliyorlar maç nasıl oynanacak, nasıl mücadele edilecek. Evet. Evet. İkinci yarı olmadan yine bir gol. üç sıfır. üç sıfır yeniyoruz. Szymański. Szymański. Gol, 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 gol.
Evet, gol. Gol. Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda böyle bir gol görülmedi arkadaşlar. Çok güzel. Evet, birinci yarı sona, sona erecek. yirmi saniye sonra. Birkaç saniye kaldı. Şimdi sonra sona erir. Sona erer. Evet, sona erer. Tamam. Abi. <clears throat> Faul diyor ya. Bu ne ya? Edin Dzeko sakatlandı. Neyse, Michy Batshuayi'yi koymamız gerekiyor arkadaşlar. Michy Batshuayi'yi koyalım arkadaşlar. Serdar Dursun koymayalım, Michy Batshuayi'yi koyalım. Michy Batshuayi biraz daha performans oynar. Bir kişi eksiğimiz var artık. Çünkü sakatlandığı için. Neyse, ikinci yarı başlayacak şimdi zaten. Evet, ilk yarı bitti. Dostlarım, arkadaşlarım, ilk yarı bitti. İkinci yarı başlatalım hemen. İkinci yarı başlasın diyelim. Ve maçı oynatalım. Hadi bakalım. Alamadık topu maalesef. Evet, aldık. Dušan Tadić'e verdi. Ferdi Kadıoğlu. Evet. Koş, koş, koş. <clears throat> Yanlışlıkla verdim pası ya arkadaşlar. Böyle olmayacaktı aslında. Abi ya, böyle bir pas olur mu ya? Oradan golü atacaktım ben. Çok güzel. Livakovic güzel tuttu.
Evet, çok güzel. Batshuayi. Hadi Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Gol, gol, gol. Evet, gol. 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 yirmi üç numara Michy Batshuayi. Belçikalı attı golü. Belçikalı yıldız stoper attı golü. Arkadaş bu maç çok güzel gidiyor. Ben iki sıfır ya da üç sıfır bekliyordum yani. Ya da iki bir falan da olabilir, üç bir. Yani böyle olacağını düşünmüyordum hemen. Bu zamana kadar güzel gidiyor maç. Bakalım ne olacak. Hadi. Becao, Djiku durdur durdur topu. Kötü hamlelerle durdurduk. Aslında daha hızlı durdurmamız lazımdı topları. Evet. Evet, koş koş. Abi ya. Neyse. Topu çıkaralım daha iyi olsun. Sonuçta. Evet, hadi. Evet. Hadi. Rodrigo Becao. Becao. Durdu topu. Djiku, Djiku. Alexander Djiku. Durduramadı. Çok güzel. Bu topu hemen almamız gerekir. Yoksa gol sahnesi Barcelona, Barcelona'da olur. Katalanlarda olur yoksa. Evet. Çok iyi. Ya sen gol mü atacağını zannediyorsun ya Fenerbahçe'ye karşı? Evet. Güzel. Çok güzel. Evet. Tam beklediğim performans. Oradan bir gol gelseydi çok güzel olurdu. Ya Batshuayi'den, Michy Batshuayi'den benden bir kötü performans geldi. O noktada. Daha güzel bir atış, atış ol- olması gerekiyordu. Evet, durdurdu topu. Rodrigo Becao. Brezilyalı. Hadi durdur. Livakovic durdurdu topu. Çok güzel. Korner. Barcelona için. İlkay Gündoğan atıyor topu. Ve Michy Batshuayi. Oo, çıkaramadı.
Lewandowski attı golünü. Robert Lewandowski. Ayıp ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Goller geliyor sonuçta. Maç bizim bu saatten sonra. Bu saatten sonra üzülmeye gerek yok. Kafalar yukarıya, kazanmaya devam diyelim arkadaşlar, dostlarım. Ve gol gelsin artık. Of, gelmedi maalesef. Evet, korner Szymański. Evet, Fred. Çok güzel. Of. Korner. Ha yok, korner değilmiş arkadaşlar. Yanlış gördüm. Kusura bakmayın. Evet. Geliyor. Belki bu son atak olabilir. Son gol gelebilir belki şimdilik. Maalesef olmadı. Faul yaptı Rodrigo Becao. Oo, kırmızı kart. Kırmızı kart Rodrigo Becao. Bu kadar kötü müydü ya faul? Bu sarı kartlık bir pozisyon ya. Aslında Barcelona yaptığı faul de sarı kartlık bir pozisyon. Kırmızı kartı vermeye yani vermeye bir gereği yoktur yani. Arkadaşlar şu an seksen beşinci dakikada bulunmaktayız. Yani doğrusu seksen altı saniye, saniyelerle birlikte sayarsak bu ka-, maçı kazanıyoruz ve finali de finalde Wembley stadında oynayacağız İngiltere'de. İnşallah. Real Madrid'e karşı arkadaşlar finali oynayacağız. Bakalım ne olacak. Hadi İrfan Can, hadi İrfan Can, hadi İrfan Can. Çok güzel. Çok güzel. Fred orta saha oyuncusu ama bak kanatta bile oynuyor. Kanatta bile oynuyor. Kanatta bile oynuyor. Güzel bir atıştı. Evet. Oradan bir gol gelemedi arkadaşlar maalesef. Çok güzel.
Arkadaşlar ve maç bitti. Kazanan takım Fenerbahçe Spor Kulübü. F C Barcelona'ya karşı, Katalanlara karşı, İspanyol takıma karşı kazandı ve gelecek maç finaldeyiz arkadaşlar. Wembley stadında Wembley stadında Şampiyonlar Ligi kupası bizim olacak. Müzeye gidecek inşallah. Gelecek maç yine hep birlikte beraber olacağız inşallah. Maçı da ben ve siz göreceklersiniz ve göstereceğiz inşallah maçı. Maç kaç gün sonra olur? Maç üç dört gün sonra olur. Planlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikinci goldü, görüyor musunuz? Ne kadar güzel atmış Edin Dzeko. Bravo. Çok güzel. Yarı finali kazandık. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin finalde İngiltere'ye gidiyoruz. Londra'ya. Wembley stadına. Wembley stadında tarih yazacak. Fenerbahçe tarih yazacak inşallah. Fenerbahçe inşallah tarih yazacak. Real Madrid'e karşı. Büyük takıma karşı. Büyük takımlara karşı inşallah. Bugün büyük takıma karşı kazandık. F C Barcelona. Gelecek maç Real Madrid. Yani aslında bakarsak dünyanın en büyük takımı diyebiliriz. Çünkü en fazla UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanan bir takım. on dört defa kazanmış. İnşallah kazanırız. Her mücadeleyi edeceğiz. Büyük mücadele edeceğiz. Her şeyi deneyeceğiz. İnşallah olur. Olmasa da Fenerbahçe'm canı sağ olsun diyelim arkadaşlar, dostlarım. Çünkü yarı finali kazandık sonuçta. Finale kadar geliyoruz. Kazanmasak da güzel bir tarih olmuş olur Fenerbahçe için. Kazanırsak Fenerbahçe için büyük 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 bir tarih olur ve büyük bir tarih yazılır. Dünya tarihinde büyük bir tarih olur. İnşallah. Çok güzel bir maç arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın inşallah. Dostlarım, abilerim, ablalarım inşallah. Hadi görüşürüz. Gelecek maç, gelecek videoda yine hep birlikte beraber olacağız inşallah. Görüşürüz.